Değerli izleyiciler, ben genel cerrahi uzmanı Doktor Tevfik KÜÇÜKPINAR. Şu anda Özel Mim Hastanesi'nde genel cerrahi bölümünde çalışmaktayım. Bugün sizlere safra kesesi rahatsızlıkları hakkında kısa bilgi vermek istiyorum. Eğer sağ kaburgalarınızın altında sırtınıza, iki kürek kemiğinizin arasına, sağ omuzuna vuran şiddetli ağrılar varsa, uzun zamandan beri hazımsızlık, şişkinlik şikayetleri hissediyorsanız, buna bulantı, zaman zaman da kusma ekleniyorsa, safra kesesi rahatsızlığınız olabilir, taş veya iltihap şeklinde. Hastanemize başvurabilirsiniz. Laparoskopik olarak ameliyatınızı yarım saat 45 dakika içerisinde başarıyla gerçekleştirebilir ve sizi 24 saat içerisinde taburcu olup evinize gönderebiliriz. Eğer böyle bir şey varsa geçmiş olsun.